TEDx konuşmalarının ana hedefinin ben katılımcılara bir şeyler sunmak, bir şeyler anlatmak ve iz bırakmak olduğunu düşünüyorum. En azından kendi adıma böyle değerlendiriyorum. Şimdi ben kendimi anlatmam gerekirse bir televizyon figürüyüm. Mesleğim televizyonla başladı. İletişim Fakültesinde okudum. TRT'de bu işe başladım. Sonra özel televizyonlar. Sonra müzik konusunda yetkinleştim. Daha etkin bir hal aldım sektörde. Prodüktörlük yaptım, yapımcılık yaptım müzikal olarak. Yani müzikal olarak derken prodüktör olarak albümler yaptım. Televizyonlarda müzik programları yaptım. Yani işim müzik aslında. Dolayısıyla konuşurken müzikle ilgili size çok şeyler anlatabilirim ama bugün daha hayata dokunan bir konuşma yapayım istedim. Dolayısıyla şöyle bir başlık belirledim. Hayatı kurma yaşı. Şimdi bir soru sorsam size, hayatınızı hangi yaşta kurdunuz diye ya da hayatınızı hangi yaşta kurmayı düşünüyorsunuz diye. Şimdi bu soruyu hafızanızın bir yerinde şöyle bir not edin, oraya kaydedin onu. Çünkü ben bu soruyu sorduğumda sizler eminim ki bir yaş analizi yaptınız, bir rakam analizi yaptınız. Orada net bir şekilde kalsın, dursun. Ve buradan hemen 2013 yılına gidelim. 2013 yılında İstanbul'da Marmaray projesiyle ilgili olarak kazı çalışması yapılırken Yenikapı'da antik bir kente rastlandı. Bu antik kentteki bulgularda insan iskeletleri de vardı. Bu iskeletler incelendiğinde gördüler ki bu iskeletler 30 ila 35 yıl yaşamışlar. Hemen hemen hepsi böyle. Bu neyi ortaya koyuyor? Milattan önce 5. ve 6. yüzyıla ait olan bu bulgular bize şunu söylüyor. O yüzyılda insan hayatı maksimum 35 yılmış. Şimdi size ilk sorduğum soru, hayatı kurma yaşı nedir sorusunun cevabını vermiştiniz ya, hani o hafızanızda bir yerde kilitlendi. Sonra açacağız onu. Şimdi şu soruyu sorayım ben size. İnsan 35 yıllık ömrüne ne sığdırabilir? Bu sorunun yanıtını da lütfen siz kendi akıl süzgecinizden geçirin, notlarınızı kaydedin ve onu da bir yere kilitleyin. Şimdi milattan önce 5. 6. yüzyılda insan ömrü 30-35 yılken 1950 yıllara geldiğimizde biraz matematiksel bilgiler vermek istiyorum. Belki bazılarınız bunları biliyor. Yine de bilgimizi tazeleyelim. 1950 yıllarda insan ömrü yaklaşık 46 yıldı ve o yıldan bu yana geçen süreçte 20-25 yıl daha arttı insan ömrü. Bunda neyin etkisi var? Tabii ki teknolojinin, bilimin çok etkisi var. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte de bu sayı artacaktır. Geçenlerde bir yazı okudum. En son en yaşlı insan öldüğünde 122 yaşındaymış. Bilim adamları o yaşa kadar yaşamanın yolunu arıyorlar. Dolayısıyla bu büyük bir hedef insanlık adına. Ama Önemli olan çok mu yaşamak, dolu mu yaşamak? Mesele bu. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün güncellediği bir yaş dilimi var. Ekranda görüyorsunuz. Bu neden güncellendi? Şundan dolayı, çünkü dünya nüfusu daha yaşlı bir hal aldı. Her geçen günde bu şekilde yol almaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi 0-17 yaş arası ergen, 18-65 yaş arası genç, 66-79 yaş arası orta yaş, 80-99 yaş arası ise yaşlı. Oraya yalı yazmışlar, o yanlış, yaşlı olacak. Evet, şimdi bu salona baktığımda gençler var ve orta yaşlılar var. Öyle değil mi? Ama orta yaşlı dahi sanıyorum yok. Hepimiz genciz. Değil mi? Hepimiz genciz. Evet, hepimiz genciz. Çok güzel. Ama arkadaşlar 80-99 yaş ciddi bir yaş. Yaşamak ister misiniz? Ben isterim. Fena olmaz ama ayakta sağlam. Yani öyle gitmek isterim. Ama ben 99 yaşına kadar yaşamışım. İçi boş bir hayat sürmüşüm. Neye yarar? Önemli olan bana göre, size göre nedir bilemem ama bana göre çok uzun ömürlü olmak değil de çok dolu dolu yaşamak, çok sağlam yaşamak, çok zengin yaşamak. Bu zenginlik maddiyattan söz edilen bir zenginlik değil. Manevi tarafı güçlü olan, eser vermek. Yani insan hayatında gün gelip veda ettiğinde bu yaşama bir eser vermek. Şimdi burada ben tabii ki bu konuşmayı yaparken nereden yola çıktım? Hani işi müzik olan adam neden buraya geliyor da hayatı kurma yaşı ile ilgili olarak size bir şeyler anlatmaya çalışıyor. İlber Ortaylı Hoca'nın bir kitabı var. Hayatı iyi yaşamakla ilgili, hayat nasıl yaşanırla ilgili çok güzel bir kitap. O kitabı okuduğum zaman tam o sıralarda sizden bana davet gelmişti, yani üniversiteden. Kitap beni etkilemişti. Ve ben o kitabı okuduktan sonra hayatımı tekrar şöyle bir süzgeçten geçirdim. Şafak, sen nasıl bir hayat yaşadın dedim. Kendime şu cevabı verdim. Evet, sen güzel bir hayat yaşadın ve yaşamaya devam ediyorsun. Çünkü ben hayatımı her an, her dakika zenginleştirmeye yönelik olarak hedefler koyan bir insanım. Dolayısıyla bu esinlenmeden sonra ortaya işte bugünkü konuşmamızın başlığı çıktı. Hayatı kurma yaşı. Şimdi oraya geliyoruz. Hayatımızı kaç yaşında kurmalıyız? Şuna basmamı istediler. Evet, geldi. Arkadaşlar, hayatımız temel olarak dörde ayrılıyor. 12-25 yaş arası, 25-40 yaş arası, 40-55 yaş arası, 55 ve sonrası. Şimdi bunlar ne ifade ediyor? 12-25 yaş arası temel atma dönemi hepimiz için. Bu yaşlarda temeli atıyoruz. Bir binanın temeli ne kadar sağlamsa doğal felaketlere karşı o kadar güçlü olur, ayakta durur, yıkılmaz.
İnsan da böyledir. Temel ne kadar sağlam olursa hayata o kadar güçlü tutunuruz. Ve o güçle beraber çok güzel eserler veririz. Hiç kimse bizi yıkamaz, kolay değildir. 25-40 yaş arasına geldiğimizde hayatın temellerini atmışız 25 yaşına kadar. Şimdi artık hayata akma zamanı, hayata tutunma zamanı. 25 ve 40 yaş arası ve o süreç içerisinde hayata aktığımızda söz söyleme zamanı da yaşanıyor. Yani artık söz söyleyebiliriz bu yaş aralığında. 40-55 yaş arasına geldiğimizde durum daha bir farklılık kazanıyor. Artık olgun bir insanız. Olgun ve otorite olmaya yönelik bir kimlik oluşturuyoruz kendimizde. Bu kişiye göre değişir ama temel prensip budur. Yani bu yaş aralığında bu prensipleri hayatımıza yerleştirmiş olmamız gerekiyor. 55 ve sonrasına geldiğimizde artık 55 ve sonrası tam bir dinlenme ve demlenme dönemi. Yani bu süreçte artık yapacağımız çok fazla bir şey yoktur. Hep hayatı tekrar etmeye başlarız. Yani 40-55 yaş arasında yaptıklarımız tekrarlanarak bir hayat sürmeye çalışırız. Ama 55 ve sonrasında harika eserler bırakan insanlar da yok mudur? Vardır. Onları da birazdan örnekleriyle anlatacağım. Özetle şuraya gelmek istiyorum. Şimdi bu yaş aralıklarına baktığımız zaman sizce hayatı kurma yaşı nedir? Konuşmamın başında sormuş olduğum sorunun cevabını hafızanızdan o kilitli yerden çıkartın. Evet. Çok merak ediyorum. Nedir? Salonu dolduranların sanmıyorum ki hayatı kurma yaşı ile ilgili olarak 12-25 yaş arasını not almış olsun, onu belirlemiş olsun. Var mı içimizde? Evet. Arkadaşlar, hayatı kurma yaşı 12-25 yaş arası.
Yoktur aslında.
Evet. Şimdi bunu örneklerle açalım. Ne dedik? Temel atma dönemi dedik. O yaş aralığında, yani 12-25 yaş arasındaki öğrendiklerimiz, aldıklarımız, sosyal çevremiz, yaşantımızın bize sundukları, bizim çabalarımız ama her şey, ama her şey işte bizi biz yapan unsurlar. Eğer burayı es geçtiysek 12-25 yaş arasını sorun değil. 25-40 yaş arasında bunu toparlama şansımız var. Ama önemli olan 12-25 yaş arasını gerçekten de çok donanımlı bir şekilde yaşamak ve gerçekleştirmek. Birazdan örneklerle yol alırken kendimden de dem vurarak bir yerlere doğru sizleri götürmeye çalışacağım. Bakın, Gerek İslam medeniyeti, gerek klasik Batı medeniyeti, gerek Rönesans, ne şekilde olursa olsun tüm bu süreçlerde bu dönemlere damga vuran insanlar 12-25 yaş aralığında gerçekten ama gerçekten hayata dokunmuş, izler bırakmış insanlar. Mozart, Schubert. Mozart en çok klasik eser veren besteci. 35 yaşında öldü. Schubert yaklaşık aynı yaşlarda hayatını kaybetti. Pushkin bir düelloda öldürüldü. Henüz 40 yaşında bile değildi, 38 yaşındaydı. Rus yazar Pushkin'den söz ediyorum. Çok uzağa gitmeyelim. Fatih Sultan Mehmet. Kimilerine göre İstanbul'u fethettiğinde 20 yaşındaydı, kimilerine göre 19 yaşındaydı. Düşünebiliyor musunuz? Kimilerine göre 20, kimilerine 19. Ne fark eder ki? Henüz 25 bile değil. Peki biz Fatih Sultan Mehmet'le ilgili ne biliyoruz? İlim, bilim ve sanatla ilgili inanılmaz bir donanıma sahipti. Bunu tarih kitapları da yazıyor, tarihçiler de anlatıyor. Net bir bilgidir. Böylesine bir liderdi Fatih Sultan Mehmet. İstanbul'u fethetmesi dolayısıyla bir tesadüf değildi. Ve size çok daha güzel bir örnek vereyim. Cumhuriyet tarihinden kime örnek verebiliriz? Mustafa Kemal Atatürk. Evet, Mustafa Kemal Atatürk bir askerdi ama asker olduğu için Kurtuluş Savaşı'nı başlatmadı. O Boğaz'da işgal devletlerinin savaş gemilerini gördüğünde geldikleri gibi giderler derken ve beraberinde 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ayak bastığında henüz 38 yaşındaydı ve bir sözü vardı. Cumhuriyeti kuracaktı ve onun için yola çıkmıştı. Ne demiştik? 25-40 yaş arası hayatı tutunma, hayata akma ve söz söyleme yaşı demiştik. Dolayısıyla bu size vermiş olduğum örnekler aslında bilimsel olarak sözünü etmiş olduğum yaş aralıkları içerisinde 12-25 yaş arasının nedenli hayatı kurma yaşı olduğunu ortaya koyuyor. Bunu hedeflemeliyiz. Şimdi bu konuşmayı ben niye yapıyorum? Burası bir üniversite, genç arkadaşlarımın eğitim gördüğü bir yer. Ben bir konuşmacıyım. Ben size ne verebilirim? Benim buradan size bir noktada dokunabilmem lazım. Dolayısıyla biraz da çakraları açmak lazım. Hayat sadece üniversitede keyifli zamanlar yaşamak, bilgi almak değil, kendimizi geliştirmek, daha çok donanıma sahip olmak. Üniversite tek başına bunun için yeterli değildir. Bunu daha aktif hale getirecek olan şey bizim bireysel çabalarımızdır. Şimdi buradan yola çıkarak biraz da ben kendimden dem vurayım. Her konuşmacı kendi hayatından örnekler vererek Burada anlatmak istediği şeyleri daha reel hale getiriyor. İşte ben kendi hayatıma baktığımda arkadaşlar ben 26 yaşıma geldiğimde, 25-26 yaşıma geldiğimde ulusal bir radyoyu kurmuştum o yaşta, Alem FM ve genel müdür sıfatıyla çalışıyordum. Ve aynı yaşta radyo ile beraber haftalık bir müzik dergisinin genel yayın yönetmenliğini yapıyordum. Ve yine aynı yıl, aynı dönem içerisinde 25-26 yaşında Kanal 6 televizyonunda, ulusal bir kanalda kendi projem olan, çok da popüler olan, çok reyting alan bir programın sunucusuydum. Peki ben bunu nasıl başarmıştım? Bu bir tesadüf değil. Şunu söylemek istiyorum sizlere, hiçbir zaman keşfedilmeyi beklemeyin. Siz keşfedilmek adına çok ama çok çalışın. Eğer çalışmazsanız kimse sizi keşfetmez. Ha, keşfedilenler vardır. Onlar istisnalardır. Hiçbir şey yapmadığı halde keşfedilenler vardır. Onlar istisnadır. Ama hayatın gerçeği içerisinde keşfedilmek için çok ama çok çalışmanız lazım. Ben de kendi adıma hayatı kurma yaşının benim yaşamımda 12-25 yaş arasına oturduğu dönemi reel hale getirecek çok ama çok çalıştığım bir süreç oldu. Spiker olmak istiyordum, sunucu olmak istiyordum. Ama bunu çok ama çok istiyordum. Televizyonda iyi örnekler vardı. Cenk Koray vardı, İzzet Öz vardı, Güneş Tecelli vardı TRT'de. Başka kaynak yoktu. Onları izliyorduk ve hayal ediyordum. Hep onlar gibi olmak istiyordum. Bunun için tek kaynak vardı, TRT televizyonuna girebilmek. Tek kapı orasıydı. Özel televizyon yoktu. Bir gün TRT sınav açtı. Sınava katılmak istedim. Ama sınava katılmadan önce de maalesef Türkiye gerçeği biraz da kişisel ilişkilerinizin olması lazım. Ortak dostumuz vasıtasıyla henüz üniversite öğrencisiyim. Dönemin İstanbul Radyosu Müdürü'nün makamında ona ziyarete gittim randevulu bir şekilde. Spiker olmak istiyorum ben dedim. Bana aynen sorumun karşılığında verdiği cevap şuydu. Başka hiçbir konuşma yapmadı. Senden spiker mi piker olmaz. Cümle bu. Ben de tabii ki aktif bir öğrenci olarak, hayatı sorgulayan birisi olarak neden sorusunu sordum. Çok doğal, bunu sorarsınız. Ya bir hayalin peşindesinizdir, gerçekle yüzleşmeniz gerekiyor, bir uzmandan bunu alacaksınız. Ya da eğer ki sizin hayalinizle ilgili yol haritasında onun söylemi boşsa yolunuza devam edeceksiniz. Neden soruma verdiği cevap arkadaşlar, Şimdi kendimi şu pencereden aşağıya atacağım. Sen hala bana bu soruyu soruyorsun dedi. Üniversiteli bir genç. Karşısında Türkiye'nin dönemin en ünlü spor spikerlerinden biri. Bir yönetici, bir üniversite gencinin hayalleriyle bakın nasıl oynuyor. Hiçbir şey söylemedim, gözlerim doldu. Hala, hala tüylerim diken diken olur. O radyonun koridorlarından giderken kendi kendime şunu söyledim. Bir gün seninle meslektaş olacağız. Çok geçmedi. 3 yıl. 3 yıl sonra söz konusu kişi İstanbul Radyosu'nda yönetim görevinden ayrıldı. Bir spor gazetesinde spor yazarlığı yaptı. Ben aynı dönem içerisinde İstanbul Televizyonu'nda program sunuyordum. O 3 yıl içerisinde bu gerçekleşti ve o spor spikeriyle, o yöneticiyle ben aynı spor gazetesinde müzik yazıları ve köşe yazıları yazan bir kalemdim. Yani biz onunla meslektaş olduk. Şunu anlatmak istiyorum. Karşınıza çıkan hayırlar bir engel olmamalı. Yapılması gereken tek gerçek şey var ki o da inandığınız yolda yürümeniz. Ama gerçeklikten uzak bir hayal peşinde koşmak değil. Bastığınız, attığınız adımların sağlam olması gerekiyor. Yani şunu söylemek istiyorum burada. Boş hayallerin peşinde koşmayın. Kendi kapasitenizi bilin. Kendi kapasitenizi bilerek hayatta kendinizi geliştirmeye yönelik adımlar atın. Ben kendi adıma şunu keşfetmiştim. Kendi kendime keşfettim bunu. Benim mikrofonik bir sesim var. Ben bu mesleği yapabilirim. Evet, ben spikerlik ya da sunuculuk yapabilirim. Ama ben bir şarkıcı olamam. Ya sesim ne kadar mikrofonik olursa olsun şarkı söyleme yeteneğim yok. Ama sunuculuk yapabilirim, spikerlik yapabilirim. Peki başarmak için ne yaptım? O 3 yılda ben ne yaptım? 3 yılda ben TRT'nin spikerlik sınavını kazanmış olan arkadaşlarımın nöbetlerine gittim. Onlarla tanıştım. Onlarla temrinlerini çalıştım. Aldıkları eğitimleri onlarla beraber onların nöbetlerinde sağ olsunlar bana destek oldular. Kendi eğitimimi onlarla istişare yaparak arttırmaya çalıştım. Sonra Murat Atıl diye bir hocam vardı. O da TRT spikeriydi. Bir gün bana dedi ki Şafak sen bu işi çok istiyorsun. Takma bunu kafana bu kadar. Spiker olma, sen sunuculuğa doğru yürü dedi. Başka bir açılım oldu benim için bu. Spikerlik ve sunuculuk. O zamanlar Mehmet Ali Birand gerçeği vardı Türkiye'de. Farklı bir sunum tekniği getirmişti. Klasik TRT mantığının dışındaydı. Neyse, özetle kendimi Bu kulvarda geliştirerek, çok ama çok çalışarak ben bu mesleği yapmaya başladım. Ama diğer taraftan hedef koyarken de lise döneminde radyo televizyon eğitimi almaya başladığımda zaten TRT spikeri ya da sunucusu olmak adına o eğitimi almaya başlamıştım. Özetle şuraya gelmek istiyorum. Ben kendimden yola çıkarak 12-25 yaş arasında hayatın temelini sağlam atmak adına çok çalışmamız gerekiyor diyorum ya. Evet öyle. Çok ama çok çalışmamız gerekiyor. Burada sizin hayatınıza katkı sağlayacak doğru insanları seçin. Olduğunuz yerde beklemeyin. Bulun o insanları benim yaptığım gibi. Onlarla kişisel ilişkilerinizi geliştirin ve onlardan bir şeyler değil çok şeyler öğrenin. Bazen hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Hiç sorun değil. Bazen o ilişkiler bir şey vermez, hemen başka bir ilişkiye atlayın. Ama size katkı sağlayacak, size donanım sağlayacak. İnsanları seçin, onları tanıyın, onlarla teşvik mesainiz olsun. Mutlaka ama mutlaka hayatınıza çok ama çok katkısı olacak bunların. Şimdi bir de şu var. 55 yaş ve sonrası demlenme ve dinlenme dönemi dedim ya. Orada istisnalar var, onu da belirteyim. Yine ben kendimden örnek vereceğim ama sonra. İki tane örnek var. Bir tanesi Mimar Sinan. Selimiye Camii'ni yaptığında yanılmıyorsam Mimar Sinan 90 yaşındaydı. Ya da 90'a yakındı. Tiziano var, Venedikli ressam. En ünlü eserini 90'lı yaşlarda yapmıştı. Yani dolayısıyla üretmek, hayata tutunmak, sürekli bu yaşam skalasının içerisinde eserler vermek bizim elimizde. Eğer istersek olur. Yoksa hani yaş 55 olmuş artık dinlenelim, demlenelim, her şeyi yaptık. Hayır. Yine kendimden örnek vereyim. Benim ilgi alanlarımdan bir tanesi mimari. Çok ama çok seviyorum mimariyi. Eski yapıları, taş yapılar ve ahşap yapılar. Hayatıma yeni bir alan soktum. Yeni alan ne? Restorasyon. Bunu yapıyorum. Şu ana kadar iki eser ortaya koymak üzereyim. Bir tanesi harika bir taş yapı, bir tanesi de harika bir taş ve ahşap yapının vücuda gelmesi. Nerede yapıyorum bunları? Burada yapıyorum. Ben nereliyim? Giresunluyum, Tirebol'luyum. Yani işin özeti şu, yaşınız ne olursa olsun 12-25 yaş arasında aldıklarımız hayatı kurma yaşı içerisinde gerçekten hayatı kurabilmemiz hayatımız boyunca bizi üretken kılacak arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Eğer o yaş aralığını es geçerseniz üzülmeyin. Biraz daha çaba sarf edin. 25-40 yaş arası hani pek de geç değil diyelim ama olmasa daha iyi diyeceğim. 25-40 yaş arasında açıklarımızı kapatabiliriz. Ama temel unsur 12-25 yaş arası. Ve şunu unutmayın. Yaptıklarımız hayatımız boyunca bizim yüzümüze yansır. Yüzümüz bizim aynamız. Dolayısıyla Eğer ki o hayat boş geçerse ifademiz de bomboş olur. Dolayısıyla bomboş bir ifadeyle hayata veda etmek yerine yapmamız gereken hayatı dolu dolu yaşamak ve eserler bırakmak için yaşamak. Teşekkür ediyorum.